Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda hiç bilmeyen birisi kolay ve basit bir şekilde Office 2024 nasıl kurabilir? Microsoft'un kendi sitesinden tamamen orijinal bir şekilde nasıl kurabilir? Onu anlatmak istiyorum. Öncelikle Google Chrome'u açalım. Ben dosya uzantılarını videonun açıklama kısmına da koyacağım. Öncelikle bakın bu kısma geliyorsunuz ve aşağıda 32 bit mi 64 bit mi bilgisayarınızı seçiyorsunuz. Daha sonra Office statüsünü seçiyorsunuz. Burada seçmeniz gereken şey en son sürüm Office Professional Plus 2024. Seçtikten sonra en alt kısma gelip burada Language kısmını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Burada Turkish seçeneği gelebilir veya English, hangi dili istiyorsanız onu seçebilirsiniz. Bakın burada Export kısmına gelip önemli olan kısımlardan diğeri Office Open XML'i seçmeniz lazım arkadaşlar. Seçtikten sonra OK tuşuyla Accept deyip bilgisayarıma indiriyorum arkadaşlar. Bilgisayarıma kaydediyorum ve bilgisayarıma dosya kaydedilmiş oluyor. Diğer bir sistem ise burada, bu da gene Microsoft'un kendi sitesi. Bu kısımda buradan Download seçeneğine gelip masaüstü kısmıma kaydet deyip bunu da kaydediyorum. Masaüstüme gelen iki klasörü de sizlere şöyle göstermek istiyorum arkadaşlar. Birincisi Configuration XML, ikincisi ise Office Deployment. Arkadaşlar bakın burada şu kısma çift tıklayıp çalıştırmanız lazım. Evet diyorum. Karşıma gelen ekrana kabul edip tekrar Continue seçeneğine basıyorum. Burada nereye kaydedilmesini istiyor? Ben buna masaüstü diyorum ve tamam diyorum. Başarıyla kaydedildi seçeneğini alıyorum. Ve burada ücretsiz kurulum için gerekli Setup Exam ve Configuration Exam gelmiş oldu. Bunları da masa üstüme size göstermek adına taşıyorum. Ve burada yeni bir klasör oluşturuyorum arkadaşlar. Sağ tıklayıp yeni deyip bir klasör oluşturuyorum. Ve bu klasöre bir isim veriyorum. Ben bu klasöre Office 2024 demek istiyorum. Küçük harfle yazayım.
2024. <coughs> Özür dilerim. Daha sonrasında bu 4 klasörümü bunun içerisine atıyorum. 4 dosyamı bu klasörün içerisine atıyorum. Klasörüme sağ tıklayıp giriş yapıyorum. Ve bakın bu kısımda burayı kopyalamam lazım. Buraya kopyala diyorum arkadaşlar. En sonrasında alt tarafta cmd yazıp sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştır diyorum. Karşıma gelen ekrana evet'e basıyorum. Ve bakın buraya cd ve mouse'un sağ tuşuyla klik yapıyorum. Enter dedikten sonra bu benim klasörümün içerisine girmiş oluyor. Buraya setup.exe yazmam lazım. Buraları karıştırmayın. Aynı benim yazdığım gibi yazın. Bir slash işareti koyuyorum ve configure yazıyorum. Ve bir boşluk bırakıyorum. Ardından configuration XML diyorum. Doğruluğunu siz de kontrol edin. Ben bunları gene videonun açıklama kısmına koyacağım. Siz de bu şekilde yazmaya önem gösterin arkadaşlar. Daha sonrasında Enter'a basıyorum ve yükleme ekranım masa üstüne geliyor. Yükleme ekranımın bitmesini bekliyorum. Bu sizin internet hızınıza göre değişebilir. Yaklaşık 5 ila 15 dakika arasında sürebilir arkadaşlar. Burada birazdan tamamlayacağız diyor. Bittikten sonra, kurulum bittikten sonra videoyu şimdi duraklatayım. Kurulum bittikten sonra tekrar görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, artık Windows'um yüklendi. Word, Excel dosyalarımı görebilirim. Sizinle beraber test edelim. Sağ tıklıyorum. Buradan yeniye basıyorum. Bakın bu kısımlara Microsoft Word belgem gelmiş. Testini yapalım. Belgem açılıyor. Buradan dosya kısmına geliyorum ve hesap seçeneğine geliyorum. Bakın ürün etkinleştirildi şeklinde geliyor. Bu sizin tamamen şansınıza kalmış. Kimisinde 3 ay, kimisinde 6 ay, kimisinde 1 yıl, bazen süresiz. Eğer daha öncesinde orijinal bir Office kullanıcıysanız süresiz olarak Office 2024 kullanabiliyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Kalın sağlıcakla arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.